Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan. Sadece seviyorum. Öyle. Uzaktan seni seviyorum. Elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden şu üç günlük sevdaları, inat. Serserice değil, adam gibi seviyorum. Öyle. Uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden, en çılgın kahkahalarına ortak olmadan, en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan, öyle. Uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, üzmeden, ağlatmadan uzaktan seviyorum. Öyle mi? Uzaktan seviyorum seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimelerim masum, beyaz bir kağıtta seviyorum.